Ben aldırayım ha.
Ha buradan da kay.
Aha onun da kayacak.
Bir de Ümit şuradan kayarken çekilmezsin.
Aha. Kayacağız orada başlarına. Oradan sığar mı?
Oradan mı? Sığmaz.
Yeter ben yoruldum oğlum, ayaklarım ağrıdı yeter.
Buna bas, buna bas.
Lan çık.
Oraya olmaz olmaz. Olur mu canım?
Çıkar la çıkar çıkar. Oğlu la oğlu.
Lan yürümeden çıkıyor lan.
Salla Eren az salla. Ama düşer la sallama.
Salla lan.
Ecik salla, ecik salla.
Az bir şey salla.
Kürt çocuklar iyi oynadı burada.
Ha.
Gece. Burada çocuklar oynuyordu. Köpek de kaymaya başladı buradan ha.
Vah.
Ha buradan ha bir tane köpek vardı o da kayıyor burada.
Evet bu.
Aha.
Allah Allah.
Çocuklar oynuyor.
Çok güzel yapmış ama. Altına bir de şey döşemiş ha.
Plastik gibi bir şey.
Plastik ha.
Ha, düşsen de bir şey olmuyor.
Süper yapmış onu ya. Bunlar kırmışlar. Bunlar niye kırmışlar? Biraz böyle hiçbir şey dayanmıyor.
Devam mı bunun da? Ümit'in sorunun cevabını bulamadım.
Üstün başı mıydı? Sen bana orada motoru çekerken koyacaksın, çekeceksin.
Bak.